Değerli kardeşlerim, inşallah bu projelerde çalışacak kardeşlerimizin, mimar ve mühendislerimizin şimdiden ellerine, yüreklerine sağlık diyorum. Ve buradaki yüklenici firmalarımızdan da özel bir ricam var. Bu üç projemiz çok kıymetli, çok değerli bizim için, Kahramanmaraş için. O yüzden bize söz verdikleri tarihten daha önce teslim etmelerini Maraş halkı adına onlardan istiyorum, bekliyorum, rica ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, Adıyaman'dan Hatay'a, Maraş'tan Malatya'ya tüm şehirlerimizde afetzede kardeşlerimizle bir araya geliyoruz. Kucaklaşıyoruz, dertleşiyoruz, onları dinliyoruz. Yapabileceklerimizi hızlı bir şekilde yapmaya gayret gösteriyoruz. İnanın insanlık tarihi boyunca böyle aziz, vakur, sabırlı, güzel bir millet gelmemiştir. Çünkü gittiğimiz her yerde onca acıya rağmen her kardeşimizin yüzünde vakarlı bir duruş görüyoruz. Devletimize güven görüyoruz. Depremzede kardeşlerimizin devletine bu kadar güvendiği yerde mutlu günler için artık sayılı saatleri saydığı bir zaman diliminde acıyı bölüşmek yerine buradaki umutları kırmak için çalışanları, yapılanları takdir etmek yerine güneşi balçıkla sıvamaya çalışanları görüyoruz. Şurası çok açık. Bir kesim deprem bölgesindeki yuvaların süratle teslim edilmesinden, şehirlerimizin hızla ayağa kalkmasından ciddi manada rahatsız olmaktadır. Ama şunu bilsinler. Siyasette, bakın altını çizerek ifade ediyorum. Siyasette millete hizmet etmeden teveccüh bekleme, eser vermeden destek bekleme devri artık sona ermiştir. Depremzede kardeşlerimize umutsuzluk vermeye çalışarak hizmetleri, buradaki eserleri gölgeleme dönemi artık tamamen kapanmıştır. Çok açık söylüyorum. Türkiye'nin istikbalinde umutsuzluğa yer olmadığı gibi umutsuzluk siyasetine de asla ve asla yer yoktur. Deprem bölgesinin geleceğinde karanlığa yer olmadığı gibi karanlık siyasete de yer yoktur. Biz size diyoruz ki gelin Burada milleti alakadar etmeyen, milleti üzen, kıran o boş gündemleri artık terk edin. İnsanımızın hiçbir derdine çare olmayan boş işleri artık bırakın. Gelin deprem bölgesi için el birliği yapalım. Gönül birliği yapalım. Güç birliği yapalım. Gelin Adıyaman'ın, Kahramanmaraş'ın, Hatay'ın derdiyle birlikte dertlenelim. Gelin Malatya'nın, Gaziantep'in, Kilis'in yarasına hep birlikte merhem olalım. Onlar milletin uzattığı bu eli tutsun veya tutmasın. Çok net söylüyorum. Hiç fark etmez. Biz aziz milletimizin yanındayız. Kim hangi hesap içinde olursa olsun fark etmez. Biz milletimizin hizmetkarı olmaya devam edeceğiz. Biz 6 Şubat sabahı buradaydık. Bugün buradayız. Yarın da evvelallah burada olmaya devam edeceğiz. Tüm yuvalarımız kurulana, çarşılarımızdaki tüm dükkanlar açılana kadar deprem bölgesinden ayrılmayacağız. Ve bu söz öyle boş bir söz değildir. Bu söz bizim sözümüzdür. Bu söz 22 yıldır sözünü tutanlarındır. Bu söz Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sözüdür. Emin olun kıymetli kardeşlerim, biz sizleri karşılıksız seviyoruz. Allah için seviyoruz. Çünkü biz sizin umutla, aşkla, sevdayla kurmuş olduğunuz AK Parti'yiz. Biz şehitlerimizin 15 Temmuz'da meydanlarda canlarıyla, kanlarıyla kurduğu Cumhur İttifakı'yız. Her zaman olduğu gibi sıkıntıların değil, refahın, huzurun yanında olacağız. Kavganın değil, hep mutluluğun peşinden koşacağız. Karamsarlığı değil, hep umudu, o gelecekle ilgili beklentiyi büyüteceğiz. Ayrılığın değil, birliğin, tembelliğin değil, çalışkanlığın tarafında duracağız. Hiçbir zaman polemiğe girmeyeceğiz. Hep çalışacağız, koşturacağız, milletimize gideceğiz. Allah ömür verdikçe son nefesimize kadar da bu aziz millete hizmet edeceğiz. Şu Maraş şahit olsun ki Türkiye yüzyılının en büyük şiarı olan deprem bölgesini yeniden ayağa kaldırma hedefine ilk günkü aşkla, azimle, kararlılıkla devam edeceğiz. Şehirlerimizi eskisinden çok daha güzel yapma öyküsüne hep birlikte erişeceğiz. Ve inşallah bittiğinde de sizlerle birlikte Kahramanmaraş'ın bir kardeşi, Kahramanmaraş'ın bir evladı, Kahramanmaraş'ın bir yoldaşı olarak bu sokaklarda huzurla, güvenle gezeceğiz. Şehitlerimizi yad edeceğiz. Ben bu duygularla şimdiden Kapalı Çarşımızın, Demirciler Çarşımızın, yine buradaki Toptancılar sitemizin Kahramanmaraş'ımıza, ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Ve yine bu projede bizlerle çalışan, çabalayan TOKİ'deki çalışma arkadaşlarıma, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nda, yapı işlerinde, yine burada emniyetiyle, jandarmasıyla, belediyesiyle, emlak konutuyla hep birlikte Kahramanmaraş için o güzel hayalleri kuran, o güzel hayallerin gerçekleşmesi için gece gündüz çalışan tüm çalışma arkadaşlarıma, yüklenici firmaya bir kez daha teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum.
Emekçi kardeşlerimiz bu projede ve Kahramanmaraş'ımızın çeşitli bölgelerinde yine emek veren kıymetli kardeşlerimiz de buyursunlar.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, günahlarımızı affeyle. Hatalarımızı, kusurlarımızı, ayıplarımızı setreyle ya Rabbi. Sen bizleri dünyada da ahirette de mahcup etme ya Rabbi. Mahkum etme ya Rabbi. Mağdur etme ya Rabbi. Mazlum etme ya Rabbi. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Birbirimizi Allah için sevebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizleri korkaklıktan, miskinlikten, tembellikten uzak eyle ya Rabbi. Aramıza fitne, tefrika, fesat sokmak isteyeceklere fırsat verme ya Rabbi. Bizleri onlara karşı uyanık eyle ya Rabbi.
Sayın Müftümüze teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Sayın Bakanım, şimdi kameraman arkadaşlarımız temel atma alanımızdan görüntüleri bizlere aktarıyorlar. Sizlerin işaretleriyle, değerli protokolümüzün, kıymetli hemşehrilerimizin de katılımlarıyla bu büyük projenin temel atma töreni gerçekleşecek. Sayın Bakanım, sözü size arz ediyoruz.
Evet, inşallah bugün temelini attığımız Ağustos ayı itibariyle bitirmeyi hedeflediğimiz, yine yıl sonuna kadar bitirmeyi hedeflediğimiz çarşılarımız Maraş'ımıza, aziz milletimize, esnafımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Buyurun hep birlikte. Gel sen de gel. Siz de basın. Ya Allah, Bismillah. Hayırlı uğurlu olsun.
Saygıdeğer konuklar, kıymetli misafirler, değerli hemşehrilerimiz, Sayın Bakanımızın işaretleriyle, değerli hemşehrilerimizin ve protokolümüzün de katılımlarıyla Kahramanmaraş Kapalı Çarşı ve Toptancılar sitemizin hem yenileme hem temel atma töreni gerçekleşti. Tüm Kahramanmaraş'ımız için hayırlı ve de uğurlu olsun.